Selamünaleyküm abilerim, merhaba kardeşlerim. Şimdi de size çok hızlı bir kadro tanıtacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bakın burada bir tane dişi sabunimiz var. Mirolarımız var. Bakın hazır takımlar. Erkek dişiyi kovalıyor. Orada bir tane daha dişi sanırsam, o da dişi. Çikolatamız var. Arka tepe miskimiz var. Dumanlımız var. Vanlımız var. Burada da çok çıtır bir tane sabunimiz var. Uçar. Galiba taklayı döndü bu sabunimiz. Çatıda uçuyor bu. Dumanlımız var. Dumanlımız var. Dumanlımız var. 12 tane kuş abiler. 12 tane kuş. Bunların hepsi sadece 1000 lira. İnanın para değil. Yani çalan vermez bu paralara. Bakın o kadar söyleyeyim, ne söyleyeyim. Çalan bile vermez bu paralara. Şu kuşları yerinden alamazsınız. Kümesinizden alamazsınız. Kimse elini sürdürmez size. Evet. Daha bugün çatıdan getirdim bu kuşu. Arkadaşlar, abiler. Çıtır sabuniyi. Daha bugün çatıdan getirdim. Dişi sabunimiz güzel. Dumanlımız güzel. Vanlı, o da dişi galiba. Vanlı dişimiz güzel. Kuşlarımız güzel. Fena değil. Fena değil. Alın, uçurun, kaçırın, besleyin. Ne yaparsanız yapın. Video çabuk yüklensin diye çok uzun uzun tutmayacağım. Bak bu da dişi. Bu da dişi olması lazım. Evet, bu sülün gibi bir dişi ama bakın. Öyle söyleyeyim size. Sülün yani. Kelimenin tam anlamıyla sülün. Çıtır sabuniye bakın. Tek başına 1000 lira etmezse adam değilim. Videoları mutlaka beğenin. Nokta dahi olsa yorum yapalım. İnanın emek veriyoruz, toz yutuyoruz, yol tepiyoruz. Sizden tek istediğimiz beğeni ve yorum. Başka bir şey değil. Bu 12 kuş sadece 1000 lira.